Heh, yani kullanıyor muyuz?
Başlayalım isterseniz.
Neden kullanıyoruz? İhtiyacımız olsun olmasın.
Şimdi diyet ürün tabii yani böyle bir kilo ya da kilo verme sektörü diyelim olduğu sürece buraya ürün akışı olacak. Şimdi diyet ürün ne demek, diyabetik ürün ne demek, bunları bilmek lazım. Diyet ürün diye bilinen işte bisküviler, çikolatalar, işte şekeri azaltılmış ama yağı fazlalaştırılmış birçok şey var. Kısaca şunu söyleyebilirim. Yani işin teorisine girip kafa karıştırmaktan ziyade neredeyse normal gıdalarla aynı kaloriyi ihtiva ediyorlar.
Evet.
Ve siz diyet diye onları 3, 5, 10 misli yiyorsunuz ve kilo alıyorsunuz.
He, nasıl olsa bunun bana hiçbir şeyi yok.
Evet.
Kalorisi, ben bundan 5 tane yerim.
Nedense diyet ürün deyince bu diyet, bu diyet bir şey. İşte bu diyet X, Y, Z. Bu diyet canım ne yapar ki? Şimdi siz 3 tane diyet bisküvi yiyorsunuz şöyle zar gibi.
Hı hı.
Bir dolu dolu tam buğday ekmeğinden daha da fazla kalori alıyorsunuz.
İşte buyurun yani.
Ya da grisini mesela o kıtırlar var ya.
Kıtırlardan evet.
Ben görüyorum böyle 3, 5, 10 hani saymasanız gidecek. Hani kaç tane, 2 tanesini yemek, yani 4 tanesini yemek yerine arasına bir de peynir koyun, tost yiyin.
Aa, bu kadar yani şey.
Hiç değilse doyun, tatmin olun tabii. Ya da işte şekeri az ama yağı fazla oluyor, aynı hesaba geliyor. Yani bir şeyin içine tatlandırıcı koyunca, şekeri çıkarınca o şey diyet olmuyor. Ya da diyet ürün demek çok sağlıklı ve zararsız ürün demek asla değil. Burada bir tek şeyi söyleyeyim. Böyle deyince yağı azaltılmış hayvani gıdalardan da korkuyor kişiler. Korkmasınlar. Yani diyet deyince diyet süt, diyet yoğurt kavramı var ya. Onlar diyet süt, diyet yoğurt değil. Yağı azaltılmış süt ve yağı azaltılmış yoğurt. O başka bir şey.
Diyet yapanlar için deseler belki farklı olur. Daha az kalori almak için daha az yağlı.
Şimdi diyet yapanlar için deyince de diyet de zayıflamayla öyle bir özdeşleşti ki içinden çıkılmaz hale geliyor.
Değil mi?
Sağlıklı beslenmek ve yaşamak isteyenler için denebilir. Biz hayvani gıdaların içindeki yağdan kaçmalıyız. Neden? Doğada onlar karsinojenleri kendi yağlarında biriktiriyorlar. Biz onların yağlı ürünlerini alırsak onların vücudunda birikmiş karsinojenleri vücudumuzda alıyoruz, transfer ediyoruz. Biz de kendi yağ hücrelerimizde onu biriktiriyoruz. Kanser riski artıyor.
Buyurun. Mesela ne kadar net.
O yüzden ama diyet zararlı da niye diyet süt yoğurt veriyorsun? Çünkü hayvani yağ zararlı.
Anladım.
Karıştırmayalım. Süt, yoğurt, peynir, et yağsız başka bir şey. Kırık kırak, çikolata, ıvır zıvır her neyse onların diyetleri demek başka bir şey.
Başka bir şey.